Selamünaleyküm sevgili güzel insanlar, sevgili gençler, sevgili beyler, sevgili bayanlar, sevgili güzel insanlar. Bu videomda size bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Bilindiği gibi herkes bir içecek içer, bir sevdiği bir şey vardır içerken. İşte bazıları kahve, bazıları alkol, bazıları su, bazıları enerji drink. Ben de bu bazılarından en çok enerji drink içiyordum yani Redbull ve buna benzer e, ürünler. Yani markası önemli değil. Ne olursa olsun enerji drink olsun, bundan içiyordum. Ama bu içmeler normal içecek değil yani. Benimkisi tamamen çok farklıydı. Bağımlılıktı. Yani bağımlılık nasıl? Sabah kahvaltıda, kahvaltıyla öğle yemeği arasında, öğle yemeğinde, yani su yerine hep Redbull Energy Drink, yani Redbull Energy Drink. Daha çok markası içiyordum çünkü Red Bull'u çok sevmiyordum. Sizlere tavsiyem bu içecekler var ya, bu içecekler. Hani bir şey olmaz dedikleri. Bu içecekler benim hayatımı bitirmiş. Tam on gündür, on gün önce öyle bir şok oldum ki benim böbrekleri ve prostatayı bitirmiş yani. Size demek istediğim şudur. Özellikle gençler için tamam ama böyle benim gibi abartmayın. Ben günde beş tane ile dokuz tane arası içiyordum. Yani bir koli alıyordum. Bazen iki buçuk gün yani sürüyordu. Bana doktorum dedi ki, dedi beş tanesi on beş yirmi tane bira gibiymiş yani alkol gibiymiş. Alkol içseydiniz de daha iyiymiş dedi. Yani o vesileyle sizlere tavsiyem ne olur gençler, sağlığınız için elli yaşını geçtikten sonra sıkıntı yaşamak istemiyorsanız lütfen enerji, Redbull ve buna benzer içeceklerden uzak durun. Saygı ve sevgiyle kalın. Çocukların sevgilisi Jackie Murat.